Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, saygıdeğer Kıbrıs Türk halkı. Ee, konu başlıklarım daha farklıydı ama e, burada konusu geçen olayla ilgili veya doğal afetlerle ilgili e, bir iki konuya değinmek istiyorum ben de. Ondan sonrasında da diğer konulara geçmek istiyorum. Şimdi ilçe emniyet kurullarında e, yerel yönetimlerin dışında kaymakamlıklar, yani mülki amirlikler de çok önemli görevler üstlenmektedirler. E, kaymakamlık yaptığım dönemde benim göreve ilk başladığım zamanda bütün bölgedeki e, özel ve yerel yönetimlerdeki iş makinelerinin neler olduğuyla ilgili bir envanter çalışması yapmıştık. Ve bu envanter çalışmasında da ne kadar köyler dahil, kaç tane hangi köyde kaç tane dozer vardır, kamyon vardır, traktör vardır, ee, belki e, e, kazmak için farklı aletler vardır, zincirli zaten yoktu köylerde vesaire. E, bir de devletin imkanları, bir de askerin imkanları vardı. E, Maraş yangını çıktığında ve Maraş e, bir anda kapalı bölge e, alevler arasında kaldığında bütün bu listelediğimiz su tankerleri, dozerler vesairelerle ilgili hemen bir çağrı yapmıştık. Çünkü e, tekrardan su doldurup gelmek de bir meseleydi. Biraz da uzaktaydı. E, tankerleri oraya sıralamıştık ve itfaiye araçlarına sürekli olarak o sıraladığımız tankerlerden takviye yapıyorduk. Onun dışında zincirliler gelmişti askerden. Ancak özelden de ihtiyacımız olmuştu. E, her dönemde olduğu gibi özellikle böylesi dönemlerde de özel şirketlerin bu konuda e, hiçbir ücret de talep etmeden devletten ekskavatörlerini, zincirli e, aletlerini, araçlarını e, bizlerin kullanımına verdiklerine e, ben çok e, duygulanarak, içtenlikle de teşekkür ederek e, şahitlik yaptım. Evet, her zaman aynılar. Bu anlamda bu envanter çalışmalarının güncellenerek sürekli olarak bir yerde durması gerektiği ve acil durumlarda da bu tür dayanışmanın ve bu tür güçleri birleştirerek, çünkü maalesef güçlerimiz sınırlı bir ülkeyiz. Yani e, yerel yönetimlerdeki güç, devletteki güç ve sivil toplum ve özelin güçlerini birleştirerek bu tür felaketlerin önüne geçebiliyoruz. O yüzden bu tür envanterlerin aciliyetle e, güncellenmesi ve kaymakamlıkta, ilçe emniyet kurullarında bunların da güncel olarak bulunması çok büyük önem arz ediyor diye düşünmekteyim.
Şimdi e, sizin bakanlığınız döneminde herhalde üst üste yangınlar, e, dolu, sel, pek çok doğal afetle e, karşılaştınız. E, gerçekten doğal afetler karşısında insanın e, çaresiz kaldığı bir dönem doğal afetler. Ancak önlemler alınması noktasında da insanın, insanoğlunun e, geliştirebileceği bir nokta. Şimdi ben sizi dinlerken e, yüz yirmi kişilik bir kadronuz olduğunu ve bunun yüz yirmi beş, bunun daha fazlasını mevsimlik işçiye ihtiyacınız olduğunu söylediniz. Ancak tasarruf tedbirleri çerçevesinde bu alımları gerçekleştiremediğinizi dile getirdiniz belli bir deprem dolayısıyla bu yıl için. Ancak e, hal böyleyken e, seçime giderken işte yetmiş kişilik geçici işçi istihdamıyla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii ki bu geçici işçi, işçi istihdamlarının e, dairelerden aldığımız bilgilere göre de talep edilenler doğrultusunda değil, daha fazla masa başı işlerde kullanılmaya başladığı yönünde de şikayetler alıyoruz. Yani bunu halk dile getiriyor artık. Neden üç maymun dedim? Üç maymun görmedim, duymadım, konuşmadım. Yani bazı şeylere kendinizi kapatıyorsunuz. Kapattığınız zaman da halktan gelenleri çok fazla duymuyorsunuz. Siz bu tarafta canla başla bir şeyler yapmak için uğraşıyorsunuz. Tasarruf tedbirleri altında bu imkanlardan yararlanamıyorsunuz. Araç filonuzu güçlendiremiyorsunuz. Zincirli araçlarınızı alamıyorsunuz. Ama bu taraftan yetmiş tane ihtiyaçta olmayan alanlarda kullanılan e, geçici işçiler için aylık olarak iki nokta iki milyon T L gibi bir maliyet geliyor ekstradan e, devlete. Şimdi burada bir çelişki doğuyor. Yani o zaman insanlar da e, sizler gibi bu anlamda iyi niyetle ve görevini layıkıyla yapmaya çalışan kişilerin de samimiyeti belli bir oranda sorgulanıyor, sorgulanıyor Sayın Bakanım. Neden sorgulanıyor? Çünkü e, bir bakıyorsunuz bir tarafta bir tasarruf, tasarruf, kalem yok. E, belli noktalarda sürekli olarak hep bir tasarruf yapalım, e, belli yerleri kısalım diyoruz ama belli noktalarda da e, seçime üç beş gün kala, bir ay kala e, geçici işçi istihdamına yol veriliyor. Bir kere seçim döneminde etik olarak seçim tarihi ilan edildiğinde hükümetlerin ancak iş güder icraatlarını gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani günlük işler neyse, devletin idamesi için gerekli olan koşullar, şartlar neyse bunları döndürecek icraatlar yapmak gerekiyor. Yani bir anda seçime e, belli bir süre kala yapacağınız istihdamlar ne kadar da ihtiyaç doğrultusunda tırnak içerisinde olsa bile bu noktada sorgulanabiliyor. Bunun dışında özellikle e, dile getirmek istediğim, tekrardan vurgulamak istediğim bir iki nokta var. Çünkü üç maymun dedim. Neden üç maymun dedim? Çünkü halkın isteklerine, halkın beklentilerine kulaklar belli bir oranda tıkanıyor. Şimdi bizim ülkemizin en büyük ekonomik döngüsü şu anda kapılar sayesinde gerçekleştirilebiliyor. Yani burada e, T L'nin de sürekli olarak değer kaybetmesinden dolayı insanlarımız bugün Rum tarafında gidip çalışma noktasında. Bunu da yapabilmek için geçiş kapılarımızı kullanmak durumundadırlar. Şimdi iki Eylül iki bin on dokuz tarihinde Kıbrıs Türk Ticaret Odası kara giriş kapılarından geçişlerin kolaylaştırılması için hazırladığı raporu Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'a iletmişti. Ondan sonrasında ise yirmi bir Mayıs tarihinde Sayın Ünal Üstel hükümetinin, yani gayrimeşru hükümetin e, ilk açıklamalarından bir tanesi Sayın Ünal Üstel'in açıklaması şöyle, şöyle olmuştu. Hükümetin ilk icraatı kara sınır kapılarındaki geçişleri kolaylaştırmak olacaktır. Başbakan Ünal Üstel, K K T C kara sınır kapılarına gelenlerin bir devlete geldiğini hissedecekleri noktaya getirileceğini söyledi. Başbakan Üstel, Lefkoşa'nın ardından kara sınır kapılarındaki incelemelerine Beyarmudu, Akyar, Derinya sınır kapılarıyla devam etti. Hükümetin ilk icraatının kara geçiş noktalarından geçişleri kolaylaştırmak olduğunu ifade eden Başbakan Üstel, kapılarımızdan K K T C'ye geçecek olanların sınır kapımıza geldiği zaman geçiş noktalarımızı bir devlete geldiklerini görebilecekleri düzeye çıkaracağız dedi. Başbakanlık Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün açıklamasına göre kara sınır kapılarındaki incelemeler sırasında Başbakan Üstel'e Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Hasan Taçoy, Lefkoşa Milletvekilleri Ahmet Savaşan ve Ali Şan, Şan, Beyarmudu Belediye Başkanı İlker Edip, Polis Müdürü Kadir Çete, Dışişleri Konsolosluk İşleri Müdürü, Gümrük Müdürü, Karayolları Dairesi Müdürü de eşlik etti.
Ç T yapılacak yeni düzenlemelerle geçişlerdeki sıkıntı ortadan kalkabilir dedi. Ee, Sayın Üstel ne demiş? Hızlı geçişleri engellediğini, araçların direksiyonları sağda, kabinlerin solda olduğunu belirtti. Bunun giriş ve çıkışlarda hızlı geçişleri engellediğini söyledi. Bazı yerlerde orta bölüme alınması, planlama inşaat dairesinin bu proje üzerinde çalıştığını belirtti. Vesaire vesaire laba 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 gidiyor. Şimdi yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinden itibaren e, güneydeki iş gücü bu taraftan daha da fazla artarak devam ediyor. Sayın e, milletvekilleri, değerli Kıbrıs Türk halkı. Peki bu geçen, yani ilk icraatımız kolaylaştırmak olacaktır denilen ve sonrasında da yirmi Haziran iki bin yirmi iki tarihli, tarihinde Ekonomik Örgütler Platformu'yla birlikte Başbakanlık bir protokol imzalıyor ve bütün bu Ekonomik Örgütler Platformu'yla da birlikte bir çalışma yapılacağını ve kara e, sınır kapılarından geçişlerin kolaylaştırılacağını ve bu tarafa geçerken bir devlete geçtiklerini göreceklerini ifade etmişti. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki, şu anda dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihindeyiz. İlk icraatımız bu olacak denilen tarihin üzerinden neredeyse bir yıl geçti. İlk icraat bu anlamda gerçekleşemedi. Ama hala daha sınır kapılarında gelip giden emekçi insanlarımızın geçişlerde yaşadıkları zorluklar, ülkenin ekonomisinde çok önemli bir sektör olan karşılıklı alışverişler, bunlarla ilgili de insanların geçişini kolaylaştırabilecek herhangi bir adım atılmış değil maalesef. Geçen gün dünkü konuşmasında Sayın Nazım Çavuşoğlu e, özellikle özel eğitimdeki e, eğitim saatlerinin seneye tam güne geçilmesiyle ilgili bir açıklama yaptı. Böyle bir çalışma olacağını söylemişti. E, bu çalışmaları yaparken tabii ki özel eğitimdeki yerleşkelerin imkanlarının da geliştirilmesi çok önemli. Bu anlamda Mağusa'da da e, çok önemli bir misyon üstlenen özel eğitimin yerleşkesinin içerisinde yer alan Saint Anne Kilisesi ve Tabakhane Camii var. Bunların restorasyonu yapıldı ve kapalı bir şekilde duruyor. Oranın bir atölyeye çevrilmesi veya oradaki öğrencilerin yaptıkları etkinlikleri sergilemek, ufak tefek çalışmalarını orada yapabilmek, müzik dinletilerini yapabilmek, kendi alanlarının içerisinde bu çalışmalarını sergileyebilmek anlamında onlara verilmesi, onlara tahsis edilmesi diğer yerler gibi çok anlamlı olacaktır diye düşünüyorum. Bu anlamda özel eğitim yerleşkelerinin içerisindeki mutlaka ve mutlaka e, binaların ve ihtiyaçların da geliştirilmesi çok önemlidir diye düşünüyorum. Buna Mağusa'dan başlanabilir. Onun dışında e, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır diye bir hadisi şerifimiz var. Bu aynı zamanda vakıfların da en önemli e, misyonu olan bir kilometre taşı, bir söz. Şimdi bunu düşünecek olursak ve buradan harekete geçecek olursak, bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren Mağusa'da halk evi olarak kullanılan, bin üç yüz altmış yılında inşası tamamlanan, bin beş yüz yetmiş birde adanın fethiyle cami olarak kullanılan, yani bin üç yüz altmışta e, Saint Peter and Saint Paul Kilisesi olarak inşa edilmiş bir kilise. Sonrasında bin beş yüz yetmiş birde adanın fethiyle camiye dönüştürülüyor. Harika bir gotik şaheser. bin sekiz yüz yetmiş sekiz elli yedi, bin dokuz yüz elli yedi yılları arasında cami ihtiyaç doğrultusunda patates ve tahıl ambarı olarak kullanılıyor. Yani bin sekiz yüz yetmiş sekizden bin dokuz yüz elli yediye kadar olan sürede de ambar olarak kullanılıyor. Patates ve tahıl ambarı olarak kullanılıyor. Ve orası bu nedenden dolayı ismi Sinan Paşa Camii olmasına rağmen halk arasında Buğday Camii olarak geçiyor. Burası bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren halk evi olarak kullanılıyor. Yani savaş döneminde orada barınan insanlardan tutun, defileler, müsamereler, sergiler, konserler, tiyatrolar, söyleşiler, paneller, atölyeler, üniversitelerin belli dönemlerde yaptığı uzun süreli atölyelere ev sahipliği yapıyor. Yani kısacası şehrin bir kültür sanat merkezi, bir bilim yuvası olarak kullanılıyor.
Aniden pandemi döneminde hiçbir ihtiyaç yokken, yani camilere gidip ibadet yapan cemaatin yollara, sokaklara taştığı bir kalabalık, bir ihtiyaç da yokken aniden orası kilit vurularak kapatılıyor ve şu anda yıllardır o dönemden bu yana da kapalı olarak duruyor. Şimdi Lala Mustafa Paşa Camii'ye Cuma günleri dahil gidecek olursanız Cuma namazına bile giden cemaatin sayısı bellidir. Yani Mağusa Sur içinde cemaatin gidip ibadetini yapabileceği Lala Mustafa Paşa Camii gibi çok büyük bir mekana sahip olan bir ibadethane vardır. Bu ibadethane dururken ve hiçbir ihtiyaç yokken bu anlamda şehrin, Mağusalıların ve civardan gelen insanların, civardan gelen köylerin, sivil toplum örgütlerinin orada bir araya gelerek çok güzel şeyler paylaştığı bir mekanı kilit vurarak şu anda kapattık. Hani insanlara faydalı olacaktık? Hani en fazla yapacağımız iyilik, insanların en fazla hayrına olan iyilikti? O zaman niye kapattık? Bu kadar yüzlerle, binlerle insana faydası olan bir mekanı biz niye kapattık? Bu konuyla ilgili üç maymun görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ne Başbakanlıktan bir açıklama var bu konuyla ilgili, ne Turizm Bakanlığı'ndan bir açıklama var, ne Kültür Dairesi'nden bir açıklama. Hiçbir yerden bir açıklama yok. Niye kapattınız? Gerekçeniz ne? İbadethane olarak da açılmadı. Kilitli duruyor. Mağusa halkı halk evinin tekrardan kendisine geri verilmesini talep ediyor. Ve ben bunu buradan söylemek istiyorum. Hükümete geldiğimiz ilk gün bu halk evinin tekrardan Mağusa halkına halk evi olarak geri vereceğiz ve kazandıracağız. Yani böyle bir durum olamaz. Çocukların gelip şarkı söylemesinden, çocukların gelip tiyatro yapmasından, çocukların, gençlerin gelip orada yaptıkları işleri sergilemesinden niye rahatsız oluyorsunuz?
Yani bundan rahatsız olacak bir zihniyetle biz nasıl bir aradayız? Ben hala daha bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Ve sizler burada kültür, sanat vesaire falan filan diyerek bu kadar e, yeri geldiğinde mangalda kül bırakmayan sizler bu konuyla ilgili tıs, tek kelime yok. Bir kelime ya, çıkın deyin ki bu nedenden dolayı kapatıldı. Ve bu ya, e, söylediğiniz gerekçeyi de halk kabul etsin. Neden yani? İnsanların bir araya gelip bir şeyler üretmesinden, kültür sanat adına bir şeyler üretmesinden, bir şeyler paylaşmasından neden rahatsız oluyorsunuz? Bir tek kelime yok. Evet, bu konudaki talebimiz nettir. Bunu bütün
Yavaş yavaş toparlarsak.
Mağusa'daki bütün partilerdeki halk da aynı talebi dile getirmektedir. Halk evinin tekrardan halka geri verilmesini talep ediyoruz. Bu konuyla ilgili de bir açıklama bekliyoruz. Bir kısa konuya daha değinip konuşmamı tamamlamak istiyorum. Müsaadenizle Sayın Başkan. Şimdi olduğu gibi bin dokuz yüz ellilerde de Kıbrıs Adası yine çok stratejik bir değere sahipti. bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren Kıbrıs Türk toplumunun Atatürk devrimlerinden etkilendiği Müslümanlığın yanında Türk kimliğinin daha önce, daha öne çıkmaya başlaması sömürgeciye rahatsızlık veren bir durumdu. bin dokuz yüz otuz birden İkinci Dünya Savaşı'na kadar devam eden olağanüstü durumda İngilizler bayrağı, Atatürk'ü, İstiklal Marşı'nı yasaklarken müftülük makamını da feshetmişti. Kıbrıslı Türklerin Atatürkçü bir toplum olarak varlığını sürdürmemize karşı çıktıkları gibi rahatsız oldular ve bizlere daha çok İslam cemaati sıfatını yakıştırdılar. bin dokuz yüz elli iki yılında da İngilizler aniden İslam cemaatinin başına Türkiye'den bir müftü tayin etmeye karar verdi. Cemaati yönetenler başta Doktor Fazıl Küçük olmak üzere bu işe karşı çıkanlar oldu. Çünkü kendi müftümüzü biz seçmeliyiz diyorlardı. Ve bu seçilen kişi için yönetimin fikri sorulmamıştı. Doktor Küçük İngilizlerin tayin ettiği Yakup Celal Menzincioğlu adındaki müftüyü karşılamak üzere Larnaka limanına gider.
Doktor Küçük'e Kıbrıs Türk Kurumları Federasyonu Başkanı Faiz Kaymak da eşlik eder. Yanında o vardır. Ona döner ve şöyle der. İngiliz'in başımıza müftü olarak getirdiği bu herifi, çok özür dilerim kendi ifadesidir, hiç beğenmedim. Tam bir yobaza benziyor der. Nitekim verdiği vaazlarda namaza gelmeyen gavurdur, oruç tutmayan cehenneme gider vesaire gibi sözlerinin yanında naaşı henüz Anıtkabir'e götürülmemiş Atatürk için Allah taksiratını affetsin. Öleli kaç yıl oldu? Daha vücudu toprağa değmedi sözlerini söyledikten sonra orada bulunan cemaat ayaklanır. Bu yapılan, Atatürk'e yapılan bu saygısızlığı hiç hazmedemez Kıbrıs Türk halkı ve bu müftünün alınması için, görevden alınması için başta Doktor Fazıl Küçük kendi gazetesinde olmak üzere bu müftüye karşı görevden alınması için savaş açar. Hangi yıldan bahsediyoruz? bin dokuz yüz elli iki yılından bahsediyoruz. bin dokuz yüz elli iki yılı, yani bundan yetmiş sene öncesinden bahsediyoruz. Diyorlar ki bu adamın söyledikleri etleri bize, bize göre değil, bize uymuyor, Kıbrıs Türk halkına uymuyor. Biz diyor Atatürk'e laf ettirmeyiz. Biz diyor insanları dini inanışlarına göre ayırmayız. Oruç tutanla tutmayanla, camiye gelenle gelmeyeni gavur diye nitelendirmeyiz diyor Kıbrıs Türk halkı. Ve bundan çok büyük rahatsızlık duyuyor. Ne oluyor? Yapılan baskılar sonucunda, yapılan çalışmalar sonucunda Kıbrıs Türk halkı bunu çok daha fazla dile getiriyor ve en sonunda Doktor Fazıl Küçük şöyle diyor. Hani tarihimizi unutmamalıyız deniyor ya, hatırlamalıyız. Bunları da hatırlamalıyız. Kıbrıs Türk halkının neleri hazmedebileceğini, neleri hazmetmeyeceğini de çok iyi hatırlamalıyız ve bilmeliyiz. İşimize gelenleri hatırlayıp, işimize gelmeyenleri duymadık, bilmedik, görmedik olmaz. O yüzden bunları da hatırlayacağız. Başımıza dışarıdan getirilecek evveliyatını bilip tanımadığımız bir adamı istemiyoruz diyor. Her kim ne derse desin aramızda birini müftü, seçe- müftü seçeceğiz. Bizim aradığımız Atatürk inkılaplarına sadık, cesur ve fedakar bir insandır diyor. yetmiş yıl önce Kıbrıs Türk toplumunun içerisinde Kıbrıs Türk toplumunu iyi tanıyan, geleneklerine, göreneklerine, hassasiyetlerine önem veren hiç mi din insanı yoktu?
Yok muydu? Bu burada görev yapan, dünya kadar görev yapan, bizim içimizden yetişen insanlara da çok büyük bir saygısızlıktır. Hani diyoruz ya, biz kendi kendimizi yönetebiliriz. Kendi ayaklarımızın üzerinde durabiliriz. Evet, durabiliriz ve yönetebiliriz de. Ama bunun için önce burada yaşayan insanların beklentilerine, isteklerine, yaşam tarzına, duygularına, düşüncelerine, gelenek göreneklerine saygılı olan insanlarla birlikte çalışabilir Kıbrıs Türk insanı. Bunlara hassasiyet göstermeyen, önem vermeyen insanları biz buralarda istemiyoruz. O yüzden bunu da söyleyerek bitirmek istiyorum. Biz hükümete geldiğimiz zaman buraya getirilen Kıbrıs Türk halkını bilmeyen, tanımayan, hassasiyetlerine önem vermeyen, kadını aşağılayan, kadını bir mal gibi gören varlık olan Müftü Ahmet Ünsal'ı da görevden alacağız. Bunu da buradan tekrardan ifade etmek istiyorum. Öncelikli olan bizim kendimize sahip çıkmamızdır. O yüzden lütfen ve lütfen bundan sonrasında atacağınız her adımda sevgili Kıbrıs Türk halkı, vereceğiniz her oyda, yaptığınız her eylemde, söylediğiniz her sözde lütfen ve lütfen bunlara dikkat edelim. Çünkü bizim için başka memleket yok. Bizim ülkemiz burası. Teşekkür eder, saygılar sunarım.